Alo.
Bay Maniş, lütfen telefonu kapatmayın, lütfen.
Dinliyorum.
Ee, e, dinleyin. Sizden gerçekten özür dilerim. Öfkenizde haklısınız. Ama büyüklerin yaptıkları için çocukları cezalandırmayın. Tekrar oturalım ve yeniden başlamaya çalışalım ha? Bana güvenin. Bu sefer hiçbir hata yapmayacağız Bay Maniş.
Çok üzgünüm Bayan Mancari. Bunu yapamam.
Bakın Bay Maniş, biz yaşlılar çok aksi olabiliriz. Bu meseleyi çocukların çözmesine lütfen izin verin siz. Bugün hasta çocuklar için bir parti var. Partiye siz de gelin. Orada oturup bu meseleyi tekrar konuşalım ha lütfen, ne olur.
Üzgünüm Bayan Mancari. Ben bunu yapamam.
Peki şimdi ne olacak?
Yenge sen merak etme. Her şey yoluna girecek. Bu mesele henüz bitmedi. Gençleri bir araya getireceğiz.
Eğer büyükler arasında bir sorun olursa bu evlenecek iki gencin hayatını mahveder.
Vanş,
Evet, ne oldu?
yardımın gerek.
Tamam, söyle, ne oldu?
Arohi, bunlar yangındaki fotoğraflar. Ben onlara henüz bakmadım. Benim için bu fotoğrafları panoya asar mısın lütfen?
Peki efendim.
Ve biliyor musun, sen ailendeki hiç kimseye çekmemişsin. Onların anlamasını sağla. As onları.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Arohi. Oradan aceleyle çıktın. Senin bir şeyler sakladığını zaten biliyor. Bana yalan söyledin değil mi? Beni kurtaranın Akshara olmadığını söyledin. Yalanlardan ve yalancılardan nefret ettiğimi biliyorsun. Hemen defol git buradan. Artık seninle hiçbir bağım olmayacak.
Lütfen yapma bunu. Lütfen affet beni.
Artık seni burada görmek istemiyorum. Hemen git buradan. Defol. Çık hayatımdan.
Hayır.
Onlara bakmaya zamanım olmadı. Bunları panoya asar mısın?
Aa, düşerken hep beni tutuyordu ama bu sefer kendim hallederim. Bayan Mahima'ya yardım etmek için geldim ama nasıl çıkacağım?
Adını Bayan Sakar olarak değiştirmeli. Tek yaptığı sakarlık. Sürekli ortalığı karıştırıp duruyor.
O çoğu zaman beni düşmeden kurtarıyordu. Ama bugün bana hiç yardım etmiyor. Yardım isteyeceğim. Kesin kızacak. Zalim doktor. No, of, oh, oh.
Ah tanrım, şunun haline bak. Sanki üzerine koca bir duvar devrilmiş gibi. Ama çok zayıf, kendini kaldıramıyor. Çünkü o koca ve işe yaramaz beyni vücudundan çok daha büyük. İşte o yüzden de kalkamıyor. D vitamini testi yaptırsa iyi olur. Sakar şey. Ne yaparsan yap.
Lütfen bana yardım edin. Lütfen yardım edin.
Sonunda yardım isteyebildi.
Ben size yardım ederim.
Hey, dur, gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.